Herkese merhaba arkadaşlar. Çok bağırmayalım. Burası sonuçta bir yer. Oyuncak müzesi arkadaşlar. Şimdi bugün burada gezeceğiz.
Anne, anne.
Bayramı burada geçireceğiz biz.
Anne bebeğim de beraber.
Şöyle Şafak'ın ailesi de yok. Benim ailem de yok. O yüzden gidecek kimsemiz de yok. Benim ailem Haç'ta, onun ailesi de köye gitti. Biz de Şafak abimiz çalıştığı için İstanbul'da kaldık. Kurbanımızı da bağış olarak yaptığımız için kurbanla uğraşma durumumuz da yok. O yüzden şimdi gezmeye geldik. Bakalım ne yapacağız. Çok güzel yerler var. Çok güzel şeyler var.
Gel, gel, gel.
Onu göstereceğim bir kere öncelikle. Şuraya bakar mısınız ya? Ben biliyor musunuz böyle devasa bir evim olmalı benim.
Anne burada gizli bir kapı var.
Yani bura kadar bir boyutu olmalı benim evimin ki ben böyle şeyler yapayım. Ya şunun güzelliğine bir bakabilir misin? Şafak, detaylara baksana. Alya bizden ayrılma. Ya şunlara bakar mısınız?
Geldim.
Ya bayıldım ben.
Anne, anne.
İnanmıyorum. Bu oyuncak müzesi daha güzelmiş. Bir önceki gittiğimiz oyuncak müzesinden çok daha güzelmiş.
Anne dur. Anne burada gizli kapı var.
Tabii ki ama onda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben şuradan anlatayım Şafak abimizi çekerken. Orada da çok eski Alman oyuncakları vardı. Almanya'dan getirtilmiş oyuncaklar vardı. O da çok güzeldi ama buraya bayıldım açıkçası. Şu arabalar.
Anne ters duruyorlar.
Evet, şu Şafak şuraya baksana. Ya bu çok güzel olmamış mı?
Anne bana bak. Anne bana bak.
Bu harika olmuş bence.
Arkadaşlar bana bak.
Evet, Tuvana at oldu arkadaşlar.
<laughs> Tuvana tıkıdık tıkıdık.
Bayıldım yalnız.
Vay çok güzelmiş ya.
Harika olmuş burası. Şuraya baksana.
At arabası gibi. Bisiklet gibi de at arabası gibi de.
Burası gibi de.
<laughs>
Hani kendin kullanıyorsun. At da destekliyor herhalde.
Bunun direksiyonu nerede? Bu nasıl dönüyor araba?
Anne.
Bak şurada ip var. Atı yönlendiriyorsun bence.
Ha.
Ne çektiğimize bakalım.
Arkadaşlar.
Evet, şunla arkadaşlar yönlendirme yapılıyor atlara sanırım.
Yön veriyor.
Ve burası var. Bak.
Arkadaşlar. Ama şurayı göstermek istiyorum.
Çünkü çok fazla şey var. Şuna bakar mısınız? Ayakkabı tamiri yapan maymun var.
Evet.
Çok güzel ya. Şafak abiniz zaten yakından gösteriyor sanırım.
Bu bizim önceki gittiğimiz oyuncak müzesinden çok farklı.
Evet. Ne çıkıyor? Işık yanıyor. Bir şey olduğu yok bence.
Düğmeler var burada, basıyorum ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
Birini çağırıyor olabilir o. Bence boşuna hiç basma. Evet, şöyle bir alsana Şafak şurayı. Güzelliğe bakar mısın? Olağanüstü duruyor.
Burada falan
Ben çok beğendim. Şuraya bakar mısınız? Yarış pistleri eskiden bu materyale ne diyorlardı? Şafak Mika mı diyorlardı?
Yani plastik, sert plastikten yapılmış böyle.
Evet, sert plastikten yapılmış arkadaşlar. Yani <coughs> her şekilde teknoloji oyuncak yapmaya.
Bakın bu da çok eski bir araba.
Evet ya, şuna baksana.
Ya keşke şimdi de böyle yapsalar.
Baksana, fotoğrafı olanlar var.
Evet. Gerçek bir şey.
Aa, aynı burada yeni bir araba var gibi parlıyor.
Evet. Bak bu da ahşaptan yapılmış arkadaşlar.
Ahşapta.
Çok güzel.
Bu da camdan
Yani seni gösteremiyorum ben bunları göstermeyeceğim. <laughs>
Anne bu da camdan yapılmış.
Beni de çek ağabey. Ağabey beni de çek.
Arabalar o kadar güzel ki Nihal hiç çekmiyorum. Sen git.
En çok ben. Bir şey söyleyeyim. Şöyle bir bakın. Şöyle geçelim ve gidelim. Bir sürü ayıcık var.
Burada da bir oyuncakları var, ne güzel.
Bir tarih bir şey yazıyor mu diye bakmak istiyorum ama tarih yok.
Fatoş oyuncakları diyor. Fatoş oyuncakları.
Evet, Fatoş bebek. Herkesin vardır eskiden Fatoş bebeği. Benim de vardı.
Benim de eskiden vardı.
Ege oyuncakları.
Winnie Toy.
Ha, oyuncakların markaları mı?
Ege oyunu. Evet. Evet, muhtemelen bak Gürsel
Anne dudusuna bak.
Ha.
oyuncakları diyor.
Büyük plastik traktör.
Gürel Toy. Bakar mısın, bunlar çok güzelmiş ama.
Lise oyuncaklarıymış o.
Şu yukarıdakilere bakın.
Evet, şöyle.
Ne güzel yapmışlar ya.
Arkadaşlar maalesef ben hastayım.
Şuna bakar mısınız? Maç oyunu diye yazmışlar.
Aa, bu nasıl maç oyunu?
Futbol oyunu bile yazmışlar. Çok tatlı. Maskeler çok güzel arkadaşlar. Şafak abiniz bir de maskeleri göstersin. Ben maskeleri çok beğendim.
Bir dakika, ışığı mı oluyor?
Bunu biliyor musun bilmiyorum ama. Şafak abiniz normalde bu bebeklerden korkuyor arkadaşlar. Aa, Türkan Şoray'ın filmde kullandığı oyuncak arkadaşlar. Şöyle Şafak abiniz gösteriyor.
Çok parlıyor, bir şey gösteremiyorum.
Cinciri bak gazozu, kurukolar.
Aa, furkolar.
Evet.
Böyle burada ne var?
Eskiden arkadaşlar gerçekten böyle saklı cici bebeler vardı.
Aa, cici bebe.
Aa, bakar mısın?
Bebe soru.
Tenisler eskiden de varmış. Aa, şu oyuncaktan benim vardı. Böyle çeviriyorduk biz onu. Şundan da.
Yoyo.
Aa anne şu da vardı.
Evet.
Şeker de var.
Işıklı yoyo.
Vardı bende, böyle çeviriyordum böyle.
Kuş lastiği.
Arkadaşlar dünyada da gerçekten bir sürü şeker var.
Ay çok güzel. Bebek bakım evi yapmışlar. Bakar mısınız? Ve minnacık minnacık çok şık görünüyor.
Evet. Evet.
Nihal'cim seni çekemiyorum ben.
Bayıldım. Bence şöyle bir geniş açıdan da alabilirsin. Ben şöyle eğileyim mi?
Evet.
Aa bunları hatırlıyor musun?
Biliyor musunuz? Hatırlıyorum. Benim şu kamyondan vardı bende, biliyor musunuz?
Bende de vardı. Aa şunun direkleri duvara sürtüyordu.
Aa, duvara sürtüyorduk, ateş çıkıyordu arkadaşlar şundan.
<laughs> Vay arkadaş. Aa mızıka gibi şey aletler. Lan buna bizim, bak burası bizim dönemimiz.
Evet, burası arkadaşlar bizim dönemimiz çünkü ben birçok oyuncak bende vardı, şu mızıkalar, şu horozları biliyorsunuzdur.
Bende de var. Misketler var. Aa şu aletler, şunun içine su koyuyorsun, ötüyor cik cik cik.
Evet, üflüyorduk öyle.
E şu misketler var zaten, al.
Bisketler falan. Zaten şu gazozların hepsinden içmişimdir.
7 gün, ben 7 gün hastasıydım ya.
Ay çok severdim ben de. Yani Diyarbakır'da o şartlar altında bile buluyorduk.
Aa, bunlar da gerçek.
Aa bak mantar tabancası.
Evet.
Aa, gerçek.
Hatırlıyor musun? Bayramlarda çok patlatırdık.
Evet. Biz Kurban Bayramı, bak şimdi Kurban Bayramı'ndayız, bir anı.
Ay şu an kurban alıp patlat.
<laughs> Evet, bir anım geldi. Anı geldi aklıma.
Ha.
Ama bunlar da gerçek.
Kurban Bayramı'nda bir komşumuz kurban keserken böyle danayı yatırmışlardı.
Ha.
Tam böyle zor zapt ediyorlar hayvanı. Biz mantar tabancasını patlatıp kaçmıştık, hayvan da koşmuştu böyle, kalkmıştı.
Evet.
<laughs> Ellerinden kaçırmışlar.
Eyvah eyvah. Bakar mısınız? Şu anda da tabii bu bisküviler var ama
Gerçek. Ama
eskiden olan şeyler de konulmuş. Aa, Migros kibrit bakar mısın? Ve biliyor musun şu Charlie'yi ben çok hatırladım yani. Hani nereden hatırladım bilmiyorum. Hani Bio'yu falan biliyorum ama
Ben onları hatırlamıyorum.
Vim'i de hatırlıyorum.
Ben sadece Vim'i biliyorum.
Ve beyaz sabun bazen böyle şeyde halıda leke olunca arkadaşlar annelerimiz onda yıkardı.
Mekanı cennet olsun. Cüneyt Arkın burada.
Evet. Ruhu şad olsun. Ay, aa şunu çok yapardık Şafak. Arkadaşlar herkes yapmıştır. Tık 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 tık. Açmıştık böyle. Hızlı ve seri gidelim istiyorum arkadaşlar. Şöyle burayı da...
Burası bizim dönemdi ya, çok takıldık orada.
Evet, orası bizim dönemin çok gerçekten birebirdi ve ulaşılabilirliği aslında arkadaşlar şöyle. Tabii ki bizim dönemimizde diğer oyuncaklardan da vardı ama ulaşılabilirlik hani maddiyata bağlı olduğu için hani bizim dönemimiz ve bizler onlara ulaşabiliyorduk ama bu tarz oyuncaklar benim çok olmadı açıkçası, yalan söylemeye gerek yok. Ama Fatoş Bebek ve Barbie tarzı Cindy mi diyorlardı, neydi o zamanlar? Ondan vardı bir tane, hatırlıyorum. Burası da çok güzel eski oyuncaklarmış ve kişilerin kendi kullandığı oyuncakları müzelere bağışlıyorlar arkadaşlar. Onlar bu şekilde sergileniyor.
Mesela bunun bir kısmı Almanya'dan gelmiş bu.
Polis arabası bunlar plastik arkadaşlar.
Evet. Şunlar böyle değişik tenekeler vardı ya, hatırlıyor musun?
Vay.
O tenekelerden yapılmış.
Evet böyle
Benim vardı.
İtfaiye arabası.
Babam bir
şey ayçiçek yağı tenekesinde.
kere ne olmuş ya? Komşumuzun oğlunda var diye ben çok istemiştim. Bakar mısınız? Her şeyi pınçıklıyorum ben.
Sonracığıma tavuk kızartması.
Ses geliyor mu bilmiyorum.
Allah Allah, Allah Allah.
Ses geldi mi bilmiyorum ama Hacivat'la Karagöz konuşuyor.
Hacivat'la Karagöz.
Şimdi başka alanlar var mı, oraya gezelim.
Oh.
Aa, gel. Evet arkadaşlar. <laughs> Hacivat ve Karagöz. Burada da diğer karakterler var arkadaşlar.
Neydi bu?
Anne.
Gölge oyunu muydu? Neydi onlar?
Evet, muhtemelen. Bilmiyorum ki.
Ne deniyordu buna? Hacivat'la Karagöz gölge oyunları mıydı?
Anne hatırlıyor musun, biz bunun filmini izlemiştik eskiden.
Heh. Evet anneciğim. Şuraya bakar mısınız? Yıldız görsün çok iyi olmamış mı? Ben bayıldım yukarıya.
Evet. Ay baba.
Evet, ay da var. Evet, burası da parklar parklar ışıklandırma.
Baba.
Yalnız mandalaya çok benzemiyor mu bu? Mandala. Mandala mı diyorlardı?
Arkadaşlar
Evet, mandala diyorlardı.
Ters oda.
<laughs> Tuvana tutunalım.
Ters oda.
Tutunmaya çalışmışım.
Ben buna takılacağım.
Ters ev arkadaşlar burası da.
Anne ters ev kapanmıştı ya.
Gördüğünüz gibi asılıyım şurada.
Girememiştik.
Böyle yapayım. <laughs>
Anne hatırlıyor musun, ters ev kapanmıştı. İşte burası ters ev.
Evet bak.
Anne ben bu...
Onu tutunabiliyorsun, evet, süper. Şafak şöyle bir yastıkları falan göstersene.
tamam.
Anne patenim. Anne patenim kaldı burada, alabilir misin?
Nasıl yapıyorlar acaba o fotoğraf çekimlerini?
Patenim kaldı.
Evet, patenler de kalmış.
Anne çalışma odamda patenim.
Çok güzel. Boks eldivenleri.
Anne patenimi çalışma odam.
Evet, patenler. Evet anneciğim. Fotoğraf mı çekeceksin? Hadi çek bir tane.
Bir tane fotoğraf çekeceğiz arkadaşlar. Bunu da yayınlayacağız.
Hello.
Kabin.
How are you? Evet arkadaşlar, nur doğdu ve dağ tepesinde üzerime şu anda. İllüzyon Müzesi'nde neler oluyor? Şimdi geçiyoruz başka alan.
Hangisi Nihal'in kafası?
Hangisi benim kafam? Kafa ben, ben kafa.
Bir sürü kafa var.
22 tane kafa.
Beni de çeksene, merak ettim ya.
Tamam, Şafak istedi. Şimdi ben gözlüğümü takayım.
Evet, bir sürü kafa. Kafalı Şafak, şafaklı kafa. Tuvana sen de geç.
<laughs> Gel.
Videoda gösteririm ben sana.
Elini sürme, elini sürme, elini sürme.
Acaba hangisi benim? Bir tahmin var mı?
Seninki çok çabuk tahmin edilebiliyor. Ne demek oluyor? İllüzyon. Ayna olmadığı için böyle korkabilirim. Korku evlerinde yapıyorlar.
İkiz oda arkadaşlar burası. Bütün her şey aynı.
Evet. Ama işte karşıda baktığında şuradan fotoğrafını çektiğinde senin bir tek yüzünün yansıması çıkmayacak.
Sanki ortada ayna varmış gibi. Yani.
Öyle düşün. Anladın mı olayı?
Evet, çok güzel.
Yemek odası var.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi eski kumarcılardan kim kaldı?
Ben de oynayacağım seninle. Anne ben de oynayacağım. Ala.
Sen şimdi kendin oturup kendine dağıtacaksın. Ay bunu çok az vermişim. Heh, hepsi de benim olsun. Başka var mı?
Herkes ağlıyor.
Şöyle diziyoruz. Ben
Tamam, şans şeytan senin olsun.
Bak şimdi bana.
tövbe tövbe Allah.
<laughs> İllüzyon böyle bir şey. Odada aslında Nihal yok.
Yoğum ben yoğum.
Ama kafası burada.
Ben yoğum.
Kafasını.
Ali öbür taraftan dolan sana da yap. Elime, elime. Ne görüyorsun?
Ben
Ne görüyorsun?
oldu.
Baksana.
Bak şimdi yer değiştirin Tuvana annenle.
Koş.
Büyük oldun sen.
Evet, Tuvana büyük oldu benden.
Geç bakalım.
Dram yapıyorum yalnız. Evet arkadaşlar, ne kadar büyüdüğümü göstereceğim şimdi size. Woohoo! Bakar mısınız? Buradan başlıyorum. Böyle gidiyorum. Bu aynaların da böyle bir özelliği var. Uzaktan da göstereyim. Sizi upuzun gösteriyor.
Arkadaşlar hiçbir şey anlaşılmıyor. Nihal tutar mısın kamerayı?
Tamam. Tuvana çift surat olmuş. Evet, Şafak da yapmak istiyormuş. Yapsın. O da günah.
Nihal çık, Tuvana çıkar mısın dışarı?
Bir çık bakalım.
Hayır. Tamam bekle orada, kıpırdama.
Bekle, hareket etme.
Her şeyi kurgu yapıyorum.
Şimdi Şafak geliyor. Bakar mısınız? Kurgu yapıyor, kurgu. Ey reis sen gene be. Bak. Bak bak, kankisiyle selamlaşacak şimdi.
Oo, Şafak arkadaşıyla konuşuyor şu an. Görüyor musunuz? Bak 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 bak. Sohbet ediyor arkadaşıyla. Kendisiyle. Allah'a emanet. Hadi. Hadi herkes evine.
Hadi herkes
Çok iyi Şafak. Kurgu çok iyiydi. Arkadaşlar burada nasıl olacak? Aa! Bakar mısınız? Kuklalar. Şöyle gösteriyorum. Bir sürü hem de. Şunlara bakar mısınız? Ay bu çok fena.
Ben buna bastığımda
Vay, hareket ediyor, bakar mısınız? Bakar mısınız? Çok iyi. Horozun bin bir çeşit hali. Bakar mısınız? Çok komik görünmüyor mu?
Anne! Anne!
O nasıl oluyor ama? <laughs> Yalnız ben baktım. Gel sen de oynayalım, kopalım. Gibi bir korku filmi izlemiştik. Neydi? Elcin miydi?
Galiba.
Galiba Elcin de arkadaşlar. Şafak abinizle izledik arkadaşlar. Kuzenleri de vardı. Ben izlerim öyle böyle dedi. Sonra 1,5...
Hayır arkadaşlar, ben hiç izlemem. Korku filmlerinden ben nefret ederim.
Hayır, kuzenlerin geldiğinde sen.
Tamam, kuzenlerim istediği için izleyelim dedik.
Evet.
Onlar da izleyemediler zaten.
Heh.
Yalandan yere korktuk bir sürü.
Hayır, izledik. Çok güzel izledik. Sonunda da bize yazmaz mı altında gerçek hikaye diye. Şafak 1,5 ay tuvaletin banyonun başında beni bekletti. Kapıda.
Arkadaşlar.
Allah! Hayır dönmüyor ki bu. Bu değil.
Yalnız ben bu gidiyor diye koştum, Tuvana'yı tutmaya çalışıyorum. Bu gidiyor aslında.
Allah başım dönüyor.
Oo!
Gel gel. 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 Çık anne. Kötü oldu çık.
Ben bu iğrenç yere...
Ay ben çok kötü oldum biliyor musun? O kadar fena ki.
Kendimi kapatıyorum.
Şimdi ben ışığı açınca odanın bütün esprisi kayboluyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi
Etrafımızda bir sürü şey var aslında.
evet, ışığı kapattım. Şu an böyle. Sonsuzluk odası.
Ay çok fena. Beni etkiledi o dönen şey. Gerçekten midem bulandı. Bir de şey, bir ara Tuvana hani ters dönecek diye Tuvana'ya hamle yaptım. Halbuki yani ben dönmüyorum. Şey dönüyor.
Etrafımız dönüyor.
Etrafımız dönüyor.
Baba.
Aa kuşa.
Bak kuş değişiyor.
Evet, kuş değişiyor.
Baba yerine uzatır mısın?
Bak.
Al.
Aa, yüzüme geliyor.
Al.
Her vurduğunuz topta şekiller değişiyor arkadaşlar.
Yakala.
Anne.
Görünüyor mu bilmiyorum.
Nisan bak çiçeğin içinden ne çıktı şapka.
Gökkuşağı gölgesi çıkıyor. Şafak gözüküyor mu?
Evet.
Yuhu. Evet, harikaymış. Bayıldım şuna ya. Çok güzel değil mi? Çok iyi ya. Baya baya iyi. Ay, çok tatlı. Evet arkadaşlar, Niloya ve ben. Bu gezimizi böyle tamamlamış olduk arkadaşlar. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Sevdiklerinizle nice bayramlara inşallah hep beraber ulaşın. Şafak abinizle bir bay bay yapalım. Gelsin yanıma o da.
İyi bayramlar arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
<laughs>
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.